Canlı yayında bazen beklenmedik şeyler olabilir. Bu videomuzda sizlere kameralara yansıyan ilginç görüntüleri aktaracağız. Ölüm meleği. Korona yüzünden bir süre kapanmak durumunda kalan Florida sahilleri uzun zamandır ziyaretçilerinden uzaktaydı. Ancak son alınan kararlara göre lokanta ve restoranlara ek olarak sahillerin de açılması kararı ülke genelinde görüş ayrılıklarına yol açtı. Bir televizyon programı sunucusu bu kararın yanlış olduğunu ifade etmek için Azrail kılığına girerek Florida sahillerinde bir program sundu. Bassız gazeteci. Alfonso Mirlos, İspanyalı ünlü gazeteci, başına gelen talihsiz bir olay sebebiyle hem eşinden hem işinden oldu. Pandemi sürecinde evinde yaptığı bir video konferans görüşmesinde arkasında bir kadının göründüğü ünlü gazeteci, sosyal medyada dikkatli kişiler tarafından yakalandı. O kadının karısı olmadığı anlaşılınca tepkiler çığ gibi büyüdü. Ünlü gazeteci önce eşinden aldığı ayrılık haberiyle sonra da işine son verildiği haberiyle şaşkına döndü. Muhabire taciz. Güzel bir haber muhabiri bir gün katıldığı bir etkinlikte hararetle sunum yaptığı sırada şaşkına döndü. Arkasından koşarak geçmekte olan bir adam kalçasına tokat atarak onu taciz etti. Thomas Calovay adındaki adam çok geçmeden tutuklandı. Alex Bozarjian ismindeki güzel muhabirse Twitter hesabından tacizci sapığın serbest bırakıldığını üzülerek duyurdu. Örümcek. Christian Jordan isminde güzel bir hava durumu spikeri bir gün her zamanki gibi hava durumu bülteni sunumu yaparken kamerada görünen dev bir örümcek hem izleyenleri hem de güzel spikeri şaşkına çevirdi. Korkunç bez bebek. Hepimiz daha önce filmi yapılan korkunç oyuncak bebeği Annabelle'in filmini izlemişizdir. Bir çift marketten aldıkları bir bez bebekle aynı korkunç şeyleri tecrübe edince ülke genelinde fenomen oldu. Öyle ki geceleri vücutlarında meydana gelen çizikler ve morluklar, ayak sesleri ve gece evde çıkan yangınlar gibi pek çok korkunç tecrübeden sonra derhal bu lanetli bebeği satılığa çıkarıp kurtulmak istediler. Ruh çağırma. Bir televizyon programında canlı yayında ruh çağrıldı. Korku dolu anlar herkesi şaşkına çevirdi. Arkada görülen karaltı herkesin aklına stüdyoda bir cin olabileceğini getirdi.
Bob Bardert. Bir kelebek gelip canlı yayında kulağına kondu. İzleyen herkes olayı mutlulukla izlerken kendisine yöneltilen hayvan canlısı mısınız sorusuna gördüğün gibi cevabını verdi. Ancak bazı izleyiciler kelebeğin kulağına konma sebebinin yumurtlamak olduğunu ileri sürdü. Bu durum gerçekse olacaklar korkunç boyuta varacak denilebilir. Araba kazası. Canlı yayında arkasından gelen bir araba kontrolünü kaybederek az daha muhabiri altına alacaktı. Muhabir son anda refleks göstererek hayatını kurtardı ancak araba kaldırıma çarpmaktan kurtulamadı.